Orta noktalar neden bu kadar kritik? Astrolojide tekrar eden hayat temaları. Bazı konular vardır, bir kez yaşanır geçer. Bazıları ise farklı insanlarla, farklı ortamlarda, farklı zamanlarda ama aynı hisle tekrar eder. İşte astrolojide orta noktalar tam olarak bu tekrar eden temaları anlatır. Neden hep aynı yerden zorlanıyoruz? Çünkü orta noktalar tek bir olayı değil, bir yaşam cümlesini temsil eder. Kişi çoğu zaman şunu söyler: ben bu konuyu çoktan aştım sanıyordum. Ama orta noktalar aşılmaz, fark edilmek ister. Yani bilinçli tutumlar, bilinçli davranışlar, farkındalıklar ister. Gezegenler ve orta noktalar arasındaki temel fark. Gezegenler hayatımıza ne olduğunu anlatır. Orta noktalar bunun neden tekrar ettiğini gösterir. Bu yüzden neden hep ben, neden yine aynı insanlar, aynı tipler, neden bu konu bir türlü kapanmıyor? Sorularının cevabı çoğu zaman orta noktalardadır. Orta noktalar neyi anlatır? Bilinç dışı alışkanlıkları, çocuklukta öğrenilen rolleri, kişinin kendine verdiği sessiz sözleri gösterir. Yani çoğu zaman bir olaydan çok şu cümle çalışır: Ben böyle yaparım. En sık çalışan orta nokta temaları. Bunları detaylı olarak da anlatacağım Hmm, ilerleyen günlerde. Şimdi bir üzerinden geçmiş olayım. Güneş, Ay orta noktası, kimlik ve duygu aynı yerde değildir. Kişi başkalarının beklentilerine göre yaşar, kendi yönünü geç fark eder, ne istediğini anlamakta zorlanır. Ay Satürn orta noktası, duygular kontrollüdür. Kişi güçlü görünür, destek istemekte zorlanır, yalnızlığı alışkanlık haline getirir. Venüs Satürn orta noktası, değer ve sevgi iç içe geçmiştir. Kişi sevgiyi hak etmek zorundaymış gibi hisseder. İlişkilerde mesafeyi güvenli bulur, geç bağlanır ya da geç açılır. Güneş Satürn orta noktası, görünürlük gecikir. Kişi henüz hazır değilim der, kendini sürekli kanıtlamak ister. Sorumluluğu erken alır ama öne de geçemez. Orta noktalar neden kader gibi hissedilir? Çünkü kişi bu temaları seçtiğini sanır. Ama aslında otomatik olarak yaşamaktadır. Özellikle bazı dönemlerde bu his artar. Her şey üst üste gelmiş gibi olur. Aynı konu farklı yerlerden zorlar. Kaçmak mümkün olmaz. Bu orta noktanın yüksek sesle çalıştığı zamandır. Orta noktalar çözülür mü? Bunlar çözülmez. Bilinçli hale geliriz. Farkındalıkla farklı tepkiler gösteririz. Ve fark edildiği anda şunu yapar. Kişiyi kendinden kurtarır. Benimle ilgili bir sorun var. Algısını yumuşatır. Yaşananları anlamlandırır. Astrolojik ana cümlemiz orta noktalar kader değildir, tekrar eden hayat cümleleridir.